Merhabalar, bu videonun konusu MR füzyon biyopsi. Prostat kanseri teşhisi koymak için kullandığımız bir yöntem. Neden biz prostat kanseri teşhisinde biyopsi yapıyoruz? Çünkü teşhis koyacak başka aracımız yok. Kime biyopsi yapıyoruz? Serum PSA düzeyi, total PSA düzeyi olağanın dışında yüksek olanlara ve parmakla yaptığımız prostat muayenesinde bir anormallik saptanan erkeklere biz prostat biyopsisi yapmayı öneriyoruz. Geçmişte bu biyopsiyi standart teknik dediğimiz yöntemle yapıyorduk. Bir ultrason kılavuzluğunda yine gerçekleştiriyorduk ve sadece prostatın dış alanından iğnelerin örnek almasını sağlıyorduk. Şöyle anlatabilirim size. Buraya çizdiğim görsel, karın ön duvarı yok haliyle idrar torbası ve prostat bezini gösteriyor. Burası idrar torbamız. Şuralarda böbreklerden gelen idrar kanallarının ağzı var. Prostat bezi bir balon gibi düşünürsek idrar torbasını, onun çıkışını kalın bir bilezik tarzında sarıyor. İlerleyen yaşla beraber prostatın kanala komşu olan bölgelerindeki hücreler çoğalarak hem prostatın içerisine hem de kanala doğru geliyorlar ve iyi huylu büyüme dediğimiz sorunu yaratıyorlar. Prostatın tümü söz ettiğim kanda total PSA düzeyini arttırabilecek hastalıklara sahip olabilir. Geçmişte yaptığımız standart biyopsilerde biz prostatı sağ ve sol diye ayırdıktan sonra taban, orta ve uç, yani bazal, mid ve apex olarak 3 bölgeye ayırıyorduk. Ve şu alanlardan örnek almayı hedefliyorduk. Nasıl? Makattan kalın bağırsağın son bölümüne yerleştirdiğimiz bir ultrasonun kılavuzluğunda. Demin de ifade ettiğim gibi iğnelerimiz, örnek aldığımız iğneler sadece bu alanı belirlemek için bize yol gösteriyor. Standart biyopside sağdan ve soldan 6'şer örnek aldığımız için toplamda 12 odağın örneklemesini sağlıyorduk.
MR füzyon biyopsi dediğimiz teknikte ise serum total PSA ve parmakla muayene bulgusuna bakarak biyopsi kararı verdiğimiz erkeklerde bir multiparametrik prostat MR'la, manyetik rezonans görüntüleme tekniğiyle görüntü alıyoruz. Bu görüntüyü radyolog meslektaşlarımızın yardımıyla işliyoruz ve şüpheli alanları, kanser hücresi içerme ihtimali olan alanları belirliyoruz. Böylesi bir alan şurada olabileceği gibi burada da olabilir, şurada da olabilir, burada da olabilir. MR füzyon biyopsinin farklı teknikleri var. Hepsinde eş zamanlı olarak yapılan, yani işlem sırasında yapılan bir ultrasonografi ile aynı standart biyopside kullandığımız ultrason tekniğiyle görüntüleri alıyoruz ama öncesinde işaretlediğimiz ya da yerini bildiğimiz MR görüntüsüyle üst üste getiriyoruz. Füzyon kelimesinin karşılığı bu. Benim uyguladığım teknikte ben örnek alacağım iğneleri kalın bağırsak duvarını delerek göndermiyorum. Testislerle makat arasındaki bir cilt alanı var. Oradan doğrudan gönderiyorum. Bu sayede iğneler şüpheli alanlara doğrudan ulaşıyorlar ve tüm şüpheli alanlardan örnek alıyorum. Benim önerdiğim ya da uyguladığım teknik perineal MR füzyon biyopsi tekniği. Bir diğer yöntem daha var. Burada kognitif teknik diyoruz. MR görüntüsünü biyopsi yapan meslektaşım adeta zihninde canlandırıyor, yerleştiriyor. Ultrasonografi görüntüleriyle beraber şüpheli olduğunu düşündüğü alanlara gönderiyor. Diğer bir teknik daha var. Burada da navigasyon yardımcıları kullanılıyor ve iğne yazılımlar sayesinde hangi alana gönderilecekse oraya yönlendirilerek doku örnekleri alınıyor. Benim kullandığım teknikte bana göre avantajlı olan taraf, iğnemin her geçişini görüyorum. Her geçiş noktasından sonra işaret koyuyorum ve örneklediğim, örneklemediğim yerleri de seçebiliyorum, belirleyebiliyorum. Bu sayede ekstra örnekleme istediğim alanlara yeniden yönlenme şansı buluyorum. Yine uyguladığım teknikte prostatı işlem sırasında hem kesitsel olarak hem de yatay olarak sagital dediğimiz şekliyle sağdan sola ya da soldan sağa diyebileceğim bir görüntüleme yardımıyla boydan boya sürekli görebiliyorum.
Bu tekniklerde çünkü hastanın hareket etmemesi doğru odağa ulaşabilmek için son derece önemli. Perineal füzyon biyopsi uyguladığımda hastalarımı uyuttuğum için hastalarım hem ağrı duymuyorlar hem de hareket etme şansları olmuyor. Perineal biyopsinin bana göre sağladığı bir diğer önemli avantaj, işlem sırasında neredeyse prostatın her yerinin örneklemesini yaptığım için ardından ihtiyacı olan hastalarda kanserli odaklara dönük bir tedavi planlamam da mümkün olabiliyor. Çünkü prostat kanserinin tedavisinde elimizde birçok seçenek var. Cerrahi yaparak prostatın tümünü çıkartabiliyoruz robot yardımlı cerrahiyle. Dışarıdan radyoterapi yönlendirerek yine kanseri tedavi edebiliyoruz. Ya da giderek daha sık uygulamaya başladığımız fokal tedavileri uygulayabiliyoruz. Bu sayede perineal biyopsi yaptığım için şüpheli alanların yerini biliyorum. Bir sonraki uygulamamda sadece o şüpheli alanları hedefleyecek şekliyle tedavimi yapma şansım da oluyor. Bu tip teknikler uygun hastaya yapıldığında son derece başarılı sonuçlar elde ediliyor. Hem cerrahinin hem de radyoterapinin yani şua tedavisinin olumsuz yan etkilerinden hastaları daha fazla korumak mümkün olabiliyor. Sonuç olarak benim nazarımda bugünün prostat kanseri şüphesi olan hastada uygun biyopsi tekniği, MR füzyon biyopsi tekniği ve bunun perineal yolla yapılmasını tercih ediyorum, öneriyorum.